Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta G E F oynuyoruz. Akşam başladım. Evet, neden bilmiyorum. Neyse hadi devam edelim. Şimdi ben neredeyim? Evet. Sorun var. Heh, tamam, bir eve git. Yok ya. Yok daha iyi. Aç şu kapıyı. Yemek işe yarar. Çekici de aldım. Tamam. Hadi gidelim. Oraya sesimi yükselttim. Çünkü ani de her videomda sesim az geliyordu. Sesimi yükselteyim dedim. İsterseniz birazcık daha yükselteyim. Bir saniye. Hmm, tamam. Aa, tamam. iki yüz yeter herhalde. Tamam. Hadi devam edelim. Ye, sonunda gündüz oluyor. Bu ne? Bu ne? Tüfek. Alırım. Of, bak burası artık benim evim. Burası artık benim evim. Olmuyor neden? Oo, ben şu. Ha tamam. Öyle oluyor. Oyun çok eskiden çok oynardım. Keşke Roblox kapanmasa. Arkadaşlarımla beraber oynayabilseydim. Ama kapandı işte. Yani birazcık kötü kapatıyorum. Abi kapan. Ya. Tamam artık şunları şöyle yapabilirim. Dur şurayı da kapatalım. Kapa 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 kapa.
Hop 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 ve tamam. Son dokunuş. Bum. Son dokunuş da tamam. Şimdi şura. Ondan sonra etrafta geziye çıkalım. Heh, feneri kapat. Bak feneri kapa. Ah. Heh. Tamam. Bum. Bam. Bam. Hadi. Hadi. Bam. Bam. Ay. Bam. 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 Uf, tertemiz yaptım. Şimdi daha da güçlendirme vakti. Oh, oh, mis. Mis, mis, mis. Yarasın benim duvarıma. <laughs> Oh, artık mis gibi korunacağız. Artık ölmeyiz ki biz böyle. Keşke arkadaş yetimse. Keşke. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Ve hop. Ana bunun iyice az mermisi var. O yüzden etrafta mermi alacağım. Ben bunu nasıl yaptım? Bu ne? Geçebiliyor muyum? Yok. Tabii silahım geçiyor. Nerede? Belki adamlardan bir şey çalıp. Nerede? Uh. Uh. Defol. Git. Buradan. Eh, paramı da ver. Oh be. Yattım yine. Çikolata parayı yememe gerek yok. Bak şurası en iyi. Dur. Asıl sıkıntı şu ki boss. Evet. Çatı, etraf, her yer sıkıntı. O yüzden de böyle bir yer. Dur aslında. Ben çok eskiden bir kere yapmıştım bunu. Şunu yapabilirim.
Evet. Bum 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 bum. Şimdi şuraya. Bu ses ne? Bu ses yok. Buradan mı geldi o? Aa, meskisi işime yarar. Şu çikolatayı atayım ya. Ben bence bu kötü bir şey. Allah! Hayır! Hayır, bu olamaz. Uh, olamaz. İşte boş ver. Tamam. Ve çikolata. Umarım hayatta kalabilirim ama evimi bulmam lazım ilk. Sıkıntı. Şu bol sesini takip edersem bulurum. Ya senden bahsetmemiştim ya. Dur bir saniye. Yok, burası benim evim değil. Ya sen bir yürü git ya. Hoş. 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 Dombili kafa. Hoş. Gel lan buraya. Oh. Para yok mu? Ah. Adam bir şey mi çaldı? Bana paranı ver. Ay burası benimdi. <laughs> Bunu kim yaptı? Oo, kocaman bir yer. Ben her çaldım. Ben sıkıştım. Ah, tamam sıkıştım. Kaçtım. E, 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 e. Bu ne? E, ışık çaldım. Işık çaldım. Işık çaldım.
Işık çaldım ben. Ben bir suçluyum. Işık çalan köpeğim. Ben ışık çalan köpeğim. Ne? Oğlum bu ne? Her yerde soymuşsunuz. Aa, dur, evet evim bura. Evim bura. Tamam, doğru hatırlıyorum. Keşke eşyaları düşe, düşseydi. Abi şimdi mi tabanca mermisi görüyorum ya? Ya sen de bir gelirsen. Oh, en azından. Başka bir şey yok mu ya? Oo, of, telsiz en iyisi. İşte bu. Tamam. Artık telsizden etrafa bakalım. Ha evet ya. O ses ne? O ses cidden nereden geliyor? Ya. Ya bir defol. Bir defol. Defol. Ye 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 tamam. Kapa şu kapıyı. Şunu koy şuraya. Tamam. G P S yap. O bak yanlarda bir şeyler soyabilirim. Aslında fener soyabilirim. Ve hop. Öl. E para. Para kazandım. Hoppala. Artık şunu da bırakabilirim. Şunu da şuraya koyalım. Ana şuradaki şeyler koymuş. O ne ya? Neyse bak. Ha, tamam, onu almak istiyorum. Şurada bir tane var. O paraymış, gereksiz. Evet tamam, yani birazcık işime yarar. Umurumda bile değil ama. Şurada bir şey var. Allah, ben sopamı bırakmışım. Koş kızım. Koş. Hemen koşmam lazım oraya. Oo, kapalı. Tam burada saklıyorsun. Oğlum etrafı kaplamış bile bu adam. Hmm, yoksa bura mı? Yok. Adam bulunmuyor. Bak tam şurada. Ama alınmıyor. Bu ne oğlum? Ne yaptın sen buna?
Bu ne? Dur şuna bakayım. Oo. Orada birisi varmış. Aa, ben de gireceğim içeri. Ay ben kaçıyorum ya. Bu ne? Kurtar beni. Heh. Tamam ben kaçıyorum. Bu yüzden mi böyle? Ay ben G P S ile mi gideceğim ya? Tam şurada bayağı bir iki tane eşya var. Oo. Şşş. Ana bu bildiğin kör. Ben nasıl görmez ya? Evet evet G P S. Ha, şurada bir eşya var. Oo bak. Bayağı. Uf, bir de kırk beş mermi. kırk beş mermi. Tamam artık bayağı iyiyim. Bir eşya var, bir eşya var. Açın kapıyı. Alayım şunu, hadi ben kaçar. Bu ses ne? Ay cidden onu öğrenmek istiyorum artık. Ha şuradan. Bir tane daha var. İşime yaramaz. Evime gitmem lazım. Tabii evim nerede? Heh, tam burada. Evet, bura benim evim. Bakalım. Ezik gelemiyor ki. Ezik gelemiyor ki. Hoppala. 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 İşte böyle ölürsünüz.
Gel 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 bak burada. Bak burada mama var. Bak aç ağzını aç ağzını hoppala. Heh, bura benim ev. Evim soyulmuş. Evim bomboş çöplük. Dur. Her zaman en parlayan ev. Tamam gördüm tam şurada. Dur ne? Şura evet. Eminim ki ora. Yes be, evimi buldum. Evim, güzel evim. Evim, evim, evim. Güzel evim. Seni gömme vakti. Sen benim için en değerli eşyamsın. O yüzden seni gömeceğim. Ama seni de alırım. Ben, ben bence yanlış bir şey yaptım. Hayır. Gitme. Gitme buradan. Sen olmadan yaşayamam ben burada. Hayır. Hayır. Ben ben onu istiyorum. Onu istiyorum. Neyse aman. Crowbar'ı alırım açarım. Aslında bence videomuzun sonuna gerek ya. Çünkü bayağı o zaman oldu. Neyse. Bütün eşyaları gömme vakti. Kim bulursa bulsun. Evet yapalım tabii. Görüşürüz eşyalar. Emre. Ya. O. Ay ben koydum almadım bile. Oh. Duvarın içinden mi geçti o? Aa, dur şu çekici alayım. Bence sen gözükmemelisin. Bunu alan kişiye helal olsun. Ay bulması imkansız. Evet. Neyse hadi videomuzun sonuna gelelim. Sizi şuradan öpeyim. Neyse. Hadi yallah. Dur, abone olup like atmayı unutmayın. Hadi yallah.